Arkadaşlar merhaba. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bu akşamki videomuzun konusu Canik T P dokuz Mete S F T modeli ile TİSAŞ P X dokuz Gen üç Tactical versiyonunun bir karşılaştırması olacak. Bu videoyu Kenan Özkan hocamızın isteği üzerine çekiyorum. Kendisi sağ olsun bize her videomuzda destek veriyor. Şimdi arkadaşlar şarjörlerle başlamak istiyorum. Hemen anlatıp kaldıracağım kenara. Canik Mete S F T, bu benim sağ tarafımda, size göre sol tarafta şarjörü burada on sekiz fişek basılı içinde. on sekiz kapasiteli bir şarjör. Mekkar marka, dünyaca ünlü, hepimizin bildiği şarjör üreticisi. Oldukça kaliteli bir şarjör. Şarjörün dolumu çok kolay, tansiyonu çok iyi ayarlanmış. E, aparat olmaksızın on sekiz mermiyi de elinizde rahatlıkla basabiliyorsunuz. P X dokuz şarjörüne gelirsek, P X dokuz şarjörü de on sekiz mermi kapasiteli ve şu anda on sekiz fişek basılı. Şarjör Checkmate marka, Amerikalı bir şarjör üreticisi firma. bin dokuz yüz yetmiş dörtte kurulmuş. E, silah üreticilerine şarjör üreten O E M üretici bir parça, şey firma. Şarjör kalitesi olarak e, Mekkar'a yakın olduğunu söyleyebilirim ama Mekkar kesinlikle elime aldığım zaman dokunma ve e, gözlerimle bakarken bana vermiş olduğu hissiyat Mekkar'ın daha kaliteli olduğu. Dolduruş olarak da e, on altı mermiye kadar herhangi bir sorun yok arkadaşlar. on yedinci mermiyi biraz zorlanıyorsunuz. on sekizinci mermide bayağı bir zorlanıyorsunuz. E, o açıdan dolduruş açısından e, Canik'in şarjörü daha iyi diyebilirim. Şimdi gelelim on sekiz fişek basılı e, şarjörlerin tabancaya. E, arkadaşlar burada bir problem var Mete S F T modelinde. Şöyle göstereyim. Tabancamız arkadaşlar boş. Kontrol yapıldı. Şimdi şöyle göstereyim. Tabancaya on sekiz fişek basılıyken S F T modelinde arkadaşlar maalesef tabanca kilitlenmiyor. Yani baskı uyguluyorsunuz, kilitlenmiyor. Ta ki oldukça bayağı bir kuvvet uygulayarak zor bela tabanca maalesef şarjör tabancaya kilitleniyor. Ancak bu durumda da şöyle bir sıkıntısı var. Zor bela kilitlediniz diyelim ki, bu şekilde de belinize koydunuz. Mete S F T kullananlar veya Canik T P dokuz serileri kullananlar, on sekiz kapasiteli şarjör kullananlar dikkat etsinler. Muhtemelen onlarda da bu benzer sıkıntı vardır. on sekiz fişek kapasiteli şarjörü zor bela kilitledik. Arkadaşlar tabancayı manipüle etmesi maalesef çok zor. O yüzden de belinize bu şekilde koyarsanız, hani Allah göstermesin başımıza bir durum gelirse tabancayı manipüle etmekte çok zorlanırız veya edemeyebiliriz de belki bir ihtimal. E, o açıdan bunu bilmekte fayda var. Ben olsam, yani ben Canik kullanıcılarına on sekiz şarjörlü e, şey on sekiz fişek kapasiteli şarjörlerine on sekiz mermi koymalarını Tavsiye ediyorum. E, bu açıdan e, bir sıkıntı mevcut. Şarjörü kenara kaldırdım. E, ama on yedi fişek kapasiteli haliyle normal, hiçbir sıkıntı yok. Tabanca kilitleniyor ve kurulum yapılıyor. P X dokuza gelirsek arkadaşlar, P X dokuzda on sekiz fişek tamamen basılı, sayarak bastım. Bunda ise arkadaşlar Mete S F T modelindeki kadar değil. Ancak bunda da hafif bir kuvvet uygulamanız gerekiyor ama dediğim gibi bu hafif bir kuvvet. E, tabanca, e, şarjör tabancaya kilitleniyor. Manipülasyonu ise gayet normal, hiçbir fark yok. Diğer işte atıyorum tabancada on beş, on üç, on altı, on yedi, on iki mermi fark etmiyor. Manipülasyonu normal, hiçbir sıkıntı yok. Bu açıdan P X dokuz on sekiz fişek kapasiteli şarjörle tam dolu olarak rahatlıkla kullanılabiliyor ve manipülasyonu oldukça kolay. Hemen şarjörleri kenara kaldırdık arkadaşlar. Şarjör bahsimiz bu kadar. Bunu bilmekte fayda var. Canik kullanan arkadaşlar buna dikkat etsin. Şimdi gelelim arkadaşlar, e, teknik ölçülerine çok girmek istemiyorum. P X dokuz kabaca arkadaşlar iki santime yakın, e, Mete S F T modelinden daha uzun, elli gram daha ağır, e, iki mili, iki milimetre de daha ince. Mete modeli biraz daha kalın. Şimdi gelelim tabancanın, e, polimer alt gövdesinden ve kabzesinden başlayalım. Tabancaların, e, polimer alt gövdesindeki arkadaşlar doku hissiyatı, e, gözünüzle ve elinizle dokunarak, e, birebir neredeyse aynı olduğunu söyleyebilirim. Vermiş olduğu hissiyat aynı. Bununla ilgili bir araştırma yaptım. Yerli üreticilerimizin arkadaşlar bu polimer alt gövdelerinin, e, İstanbul Ümraniye'de bulunan bir fabrikada döküldüğünü öğrendim ama, e, ne kadar doğru tam emin değilim, bilmiyorum. O yüzden kesin bir şey söylemeyeceğim. E, kalite hissiyatları aynı. E, ancak kabzesinde bulunan, yani kavrama bölümünde işte elimizden kaymaması için kullanılan doku farklı tabi. Canik'in kendine has bir kullanmış olduğu doku var. Burada ise, e, farklı bir doku var. Kavrama olarak arkadaşlar, e, ben orta hmm, büyüklükte bir ele sahibim. Kavrama olarak P X dokuzun kabzesi bana bir tık daha iyi geldi. Çünkü dediğim gibi Mete S F T modelinin kabzesi daha kalın, daha etli. Dolayısıyla küçük elli ve orta boy elliler için bir miktar sıkıntı oluşturabilir kavrama açısından. Ha, büyük eller için belki avantaj olur, bilemiyorum. Ee, onun haricinde, e, bu kunduz kuyruğundaki girintisi, e, buradaki oval yapısı, elin içine oturması Mete S F T ve P X dokuzda gayet benzer ve başarılı. E, ön tarafta, e, tetik korkuluğundaki girinti, aynı şekilde P X dokuzda da bir girinti var. Burada yine bir parmak yuvası açılmış. E, Ve Magwell altta serçe parmağınıza destek oluyor. Her ikisinde de. E, Mete'nin yine bu gövdesinde tetik parmağımızı koymamız için burada bir girinti e, yapılmış arkadaşlar. E, yani hemen hemen ikisi de birbirine yakın e, özellikle ve kalitede diyebilirim. E, ben ikisini de beğendim ama dediğim gibi benim elim orta boy olduğu için bana kavrama açısından P X dokuz biraz daha iyi geldi. Bunu söyleyebilirim. Tetiklere gelecek olursam arkadaşlar, tetikler hemen şöyle sizin görebilmeniz için şöyle göstereyim. Bakın ön yol sadece şu kadar. Şimdi şurada mandala bastım. Tetik emniyetini e, pasif hale getirdim. Buradan ön yol çok kısa bir ön yolu var ve ama pardon, tabanca kurulu değilmiş, özür diliyorum. Şimdi bakın e, kırmızı mandala basarak tetik emniyetini pasif hale getirdim. Ön yolu aldım. Biraz baskı uyguladım ve kırıldı. Reset mesafesine bakalım. Reset mesafesi arkadaşlar Mete S F T modeline göre biraz daha uzun olduğunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. dört ya da beş milimetre kadar bir reset mesafesi var. Canik Mete S F T modelinde ise şöyle gösterelim arkadaşlar. Şimdi kırmızı mandala bastık, pasif hale getirdik tetik emniyetini. Biraz ilerliyorum, tetik duruyor. Sonra biraz daha baskı uyguluyorum. İkinci kademede tekrar duruyor ve baskıyı arttırıyorum. Tetik düşüyor. Kırılım noktası gayet yumuşak. Ama e, buradaki P X dokuzdaki düz tetik ve çekim arkadaşlar bana göre Mete S F T modelinden daha iyi çekim olarak bence. Ama reset mesafesi olarak Mete S F T modelinin daha iyi olduğunu kesinlikle söylemeliyim. Tetik bahsini de bu şekilde kapattıktan sonra tetik korkulukları zaten birbirine benziyor. İkisi de eldivenli kullanıma uygun. E, şarjör düşürme ikisinde de arkadaşlar gayet iyi. Herhangi bir takılma e, falan yok. Bastığınız anda ikisi de şarjörlerini atıyor. Hatta şöyle hemen gösterelim. Bu Canik şarjörü. Bakın şöyle kilitlenmesi, ayrılması basit. Bunun da yine kilitlenmesi, ayrılması basit.
Gelelim arkadaşlar tabancamızın e, emniyet sistemlerine. P X dokuzda daha önceki videomda söylemiştim. iki aktif, iki pasif emniyet sistemi var. E, aktif olarak iğne pin blok emniyeti ile tetik emniyeti mevcut. Ayrıyetten de e, burada iğnenin kurulu olduğunu gösteren bir indikatör ve e, hazneye mermi sürdüğümüzde tetik e, düzeltiyorum. E, tırnağımız bir miktar dışarı buradan e, biliyorsunuz, gerçi bütün tabancalarda bu olur. Hazneye mermiyi sürdüğünüz zaman tırnak buradan bir miktar dışarı çıkar. Size görsel ve dokunsal olarak parmağınızla dokunduğunuz zaman size bir işaret verir. E, ne kadar güvenilir veya işlevsel tartışılır tabii, ayrı konu. E, Mete S F T modelinde de yine bundaki gibi iğne pin blok emniyeti ve tetik emniyeti mevcut. Yine iğne kurulu göstergemiz var. Burada bir hazne dolu indikatörümüz var. Bence gereksiz bir parça bu. E, yani e, ben biliyorsunuz her zaman tabancaların sade ve gereksiz parçalardan arındırılmış e, olması taraftarıyım. Her iki tabancada da arkadaşlar Red Dot refleks nişangah yuvası var. Açılmış durumda. Gezin önünde. Her ikisinde de aynı bu durum. Tabancaların e, kapak takımındaki tasarıma bakacak olursam e, Canik Mete S F T modeli e, kapak takımı üstten hafif şöyle bir açılı pah alınmış. Daha sonra aşağı doğru genişleyen bir yapıda gidiyor. En altta burası zaten otuz altı milim kalınlığın ulaştığı nokta burası arkadaşlar. Ama buradan yukarıya doğru incelerek geliniyor. Kapak takımı biraz hafifletilmiş bu sayede ve belde taşıma açısından belki daha rahat etmemizi sağlar. P X dokuzda da yine benzer Red Dot yuvasından başlayıp namlu ucuna kadar devam eden ve büyüyen bir üçgen kesik mevcut. Ee, yine görsel olarak güzel bir tasarım. Aynı zamanda da kapak takımının biraz ağırlığından e, çalıyor bu şekilde hafifletmek amacıyla. E, tasarım olarak e, tabii zevkler ve renkler tartışılmaz. E, kimisine bunun tasarımı daha güzel gelir. Kimisine P X dokuzun tasarımı güzel gelir. P X dokuzun arkadaşlar sağ tarafı tamamen boş olduğunu söylemiştim daha önceki videomda. E, Mete S F T modelinde sürgü salma mandalı arkadaşlar çift taraflı. Burada görüyorsunuz hem solda hem sağda, sağda sürgü salma mandalı var. Ancak sürgü salma mandalları hangisinde e, bence hani bana sorarsanız daha e, işlevsel, daha doğrusu daha e, şey diyeyim, nasıl diyeyim, e, kullanımı daha kolay derseniz P X dokuzun kullanımı daha kolay. Çünkü P X dokuzdaki sürgü salma mandalı arkadaşlar e, şöyle söyleyeyim, şöyle göstereyim. P X dokuzun sürgü salma mandalı açısı çok güzel ayarlanmış. Yani şöyle şu elimin duruş pozisyonunu e, mandalın açısı gibi düşünürseniz P X dokuzda böyleyse bu açı, e, Mete S F T modelinde daha aşağı bakıyor. Dolayısıyla da baş parmağınızla, e, aşağı doğru bası uygularken bunda çok güzel ve rahat bir şekilde basıyı uygulayıp kapak takımını düşürüyorsunuz. Mete S F T modelinde ise burası düz gibi adeta. Dolayısıyla baş parmağınız aşağı kayacakmış gibi bir hissiyat veriyor ve daha fazla, şöyle göstereyim. Burada aşağı doğru daha fazla bir, e, baskı uygulamanız gerekiyor. Yani sürgüyü manipüle etmek bu mandal vasıtasıyla P X dokuzda daha kolay. İki tabancada da arkadaşlar askeri standartlarda Picatinny ray mevcut. Ee, onu söyleyelim. Ee, tabancaların arkadaşlar, e, onun haricinde değinmek istediğim başka ne vardı? Ha, kurma kertekleri ve icra yayının tansiyonu hakkında konuşmak istiyorum. Ee, P X dokuzun icra yayının tansiyonu Mete S F T'ye göre arkadaşlar biraz daha düşük. E, sürgüyü manipüle etmek P X dokuzda daha kolay. E, Canik Mete S F T modelinde bir tık daha sert tansiyon yayı. Bunun kendine göre avantajları, dezavantajları olabilir. Ama bunlar istisna olaylar. Videoyu uzatmak istemiyorum şimdi. E, söküme gelirsek de hemen şöyle tabancayı bir sökelim. P X dokuzda daha önce anlatmıştım. Tabancayı kapak takımını geride bağlayıp sürgü salma mandalı vasıtasıyla, e, bağlıyoruz. Ve buradaki manivelayı çekerekten böyle aşağı, daha sonra mandal vasıtasıyla bırakıyoruz. Tetiği düşürdük. Bu şekilde ayrılıyor. Mete S F T modelimizde ise hafif geri çekiyoruz. Şuradaki mandal biliyorsunuz karşılıklı iki mandal var. Mandalı aşağı çekerekten kapak takımını bırakıyoruz. İğneyi düşürüyoruz. Ha, ve bu şekilde şurada bakın şöyle göstereyim. Bir ayrılma noktası var. Buradan ayrılıyor arkadaşlar tabanca. Yani komple böyle çekerek çıkmıyor. Tabancaların şöyle arkadaşlar hemen sökelim. Bunda tek kademeli bir yaprak yayı var. Mete S F T modelinde. Namlumuz burada. P X dokuzda arkadaşlar iki kademeli bir yay kullanılmış. Şöyle göstereyim. İki kademeli bir yay mevcut. Namlumuz burada. Düzeltiyorum. Şu şeyi çıkarmadık. Namlumuz burada. Namluyu da şöyle gösterelim. Şöyle boyutlarını gö- göstereyim. Şu arkayı sıfırlayayım. Evet. Şöyle arkadaşlar bakın. P X dokuzun namlusu yaklaşık olarak iki santime, e, düzeltiyorum. E, bir buçuk santimle iki santim arasında, e, daha uzun. Namlular bu şekilde. İkisi de altı, altı set sağa doğru. Namlu ömürleri hakkında da arkadaşlar ortalama fabrikaların verileri altmış bin, e, altmış bin ya da elli bin de tam hatırlamıyorum. Veya biri altmış bin, biri elli bin olabilir şeklinde verilmiş. İç işçilik olarak da, e, birbirine benzer, şöyle göstermeye çalışayım.
Benzer kalitede olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Onun haricinde e, başka değinmek istediğim, e, ha Magwell'e değinecektim. E, Magwell'de P X dokuzda Magwell'in bir girinti çıkıntı var. Bu e, şarjörün sıkıştığı durumlarda şarjörü çıkarmak için bir avantaj olabilir. Onu söylemem gerekiyor. Şimdi e, sonuca gelirsek arkadaşlar, bu tabancalardan eğer birini tercih etmek zorunda kalsak, yani e, sadece bir tabanca alabiliyoruz diyelim ki, bütçe meselesi biliyorsunuz malum. E, eğer ben bir tabanca alacağım, bunu da beğendim, bunu da beğendim, hangisini alayım derseniz arkadaşlar, iki tabanca arasında ben e, Mete S F T modelini tercih ederim. Neden diyeceksiniz? Bu hani P X dokuzu beğenmedim ya da kötü anlamında mı? Hayır. E, çünkü P X dokuz ile ilgili elimde yeterli veri yok. Ben bu tabancayı P X dokuzu almadan önce e, çok araştırmasını yaptım. E, Avrupa'da ve özellikle de Amerika'da bu silah çok övülüyor. Bir sürü videosunu inceledim, bir sürü foruma girdim, kullanıcıların yorumlarını okudum. E, herkes övüyor bu tabancayı. O, o açıdan bir sıkıntı yok ama Türkiye şartlarında elimizde yeterli veri yok. E, bu silah maalesef iç piyasada az satılan silahlardan bir tanesi. Zaten internette görmüşsünüzdür. Doğru düzgün bir inceleme videosu dahi yok. Ne atış videosu var doğru düzgün, ne inceleme videosu var. E, ancak Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihalesini kazandı. E, Deniz Kuvvetleri ve Hava Kuvvetleri'ne P X dokuz tabancası verilecek arkadaşlar. Bununla ilgili yeterli bilgiye herhalde önümüzdeki e, iki bin dört yılının yaz aylarında ulaşmış olacağız diye düşünüyorum. Canik Mete S F T modeli ise e, Canik biliyorsunuz Emniyet Teşkilatı'na yaklaşık olarak on yıldır tabanca veriyor. Dönem dönem arada bazen işte sarsılmaz giriyor araya, bazen Girsan giriyor. Değilse de ancak on yıldır e, Emniyet Teşkilatı'nda kullanılan bir tabanca. Kendini de ispatladığını düşünüyorum. O yüzden e, şu aşamada e, benim için e, Mete S F T modeli e, tercih sebebi oluyor. Ama tekrar söylüyorum, bakın P X dokuzda kötü e, alınmaz demiyorum kesinlikle. Sadece elimizde yeterli, Türkiye şart-, Türkiye şartlarında yeterli bir elimizde bilgi yok. O açıdan tek bir tabanca alacaklar için ikisi arasında Mete S F T diyorum ben. Aklıma gelenler arkadaşlar şimdilik bunlar. Ee, benim e, söylemek, söylemeyi düşündüğüm ya da unuttuğum şeyler olabilir. Ee, sizin aklınıza gelen bir şey olursa, merak ettiğiniz bir konu olursa yorumlarda yazarsanız ben size e, bilgim dahilinde yardımcı olmaya çalışır, yorumlayarak e, cevap veririm. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.